Renekton versus. Fiora'dan biraz bahsedeyim ayaküstü. Burada önemli şey stun'ı senin attığın ve Fiora'nın W'su. Burada bir taktik var. Bazen auto attack atıp böyle cancel yapıp mesela auto attack atıp S'ye bastığın zaman W açacakmış gibi bir şey yapabiliyorsun. E, Fiora'nın W'sunu yemleyebilirsin. Böyle bir durum var. Onun dışında e, stun stun'a vurursan o stack atı kazanıyorsun. O da senin stun'ı tahmin ederse e, şey olabiliyor. Kazanabiliyor, okey. Yani biz bunu aslında S game diyoruz. Sen S'e bastıkça onun W'sunu yemlemeye çalışıyorsun. Olay bu. üç level'dan sonraki olaylar bu şekilde gerçekleşiyor. Anlaştık. Bir level'da kim kazanıyor? Ya bir level'da senin o pasifi onu verip vermeden çok önemli.
Anladım.
Onun dışında e, şey bir level'da bence push'un çok kötü değil ama onunki de kötü değil ama büyük ihtimal Fiora alır diye tahmin ediyorum. Burada çalıda bekleme gibi bunu sürekli yapıyorsan. Tamam, problem değil. Şu an arkada çıktı. Mesela bak burada trollüyorsun. Neden wave vurmuyorsun?
Ee, aslında Wave'i üstüme almak istiyorum burada. Çünkü Shaco, Shaco'yu sayarım mı? Chat gözüküyor mu bilmiyorum ama üç levelde Shaco birazdan gelecek. Ki kill çıkarmasını istedim. Çünkü Fiora bir level'da alacağını düşünüyorum ben. Çünkü Renekton o kadar hakim olmadığım için ama Fiora biraz biliyordu oyunu. Hani şeyde gördüm açış ekranında. O yüzden dedim ki adam ormana döndükten sonrasında üç level'da topa gelebilirsin dedim. Zaten tutuştur girmiş. Oyunda kill çıkarır diye.
Ama bu daha az.
Bu yüzden Wave'i üstüme almak istedim aslında.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu adam bu kadar wave vurursa Shaco gelemeden wave kule altına gelecek ve sonraki gelen wave ortada olacak ama şey burada sıkışma olayı olmayacak. Bence biraz vur ki en azından burada kalsın. Sence mantıklı geldi mi dediğim? Dediğini anladım. Ama Shaco gelemeden wave kule altına girecek. Katılıyor musun? Bu hızla giderse lane. Sence?
Evet. Anladım.
Çünkü adam iki level olacak. Bak bu saatten sonra bence wave tutmamız zor. Adam böyle direkt geri trollüyor da yani. Bakalım nasıl olmuş. Mesela şu an lane nasıl tutacaksın ki? Dediğim şey gerçekleşmedi mi?
Evet. Anladım.
Yapman gereken şey şuydu. Ben burada full ittirme için wave vurmandan bahsetmiyorum. Plan güzel bir plan. Wave'in burada olmasını istiyorsun ve bu adamın ölmesini istiyorsun. Tamam. Wave'e vur. Mesela şu an bu trade'den sonra biraz wave'e vur. Tamam, Q güzel. Birazcık wave'e vur. Sonrasında mesela bunu edemezsin. Bir tık geri çekilirsin. Ama en azından şunlara vur. Çünkü en azından bunlara vurmazsan minyonun senin çok fazla hasar yiyecek. Minyonun çok fazla hasar yerse bu arada Fiora'nın iki level olması hızlanacak. Bu sefer bu iki tane ilk iki minyon dalgasının buraya girmesi hızlanacak. Sen büyük ihtimalle sen ilk iki minyon dalgası değil, üçüncü ve gelen gelecek dördüncü ve topçu minyon dalgasını burada fizlenmesini istiyorsun, değil mi? Çünkü bir de senin şunu unutmaman lazım. Shaco e, invade attığında eğer kutu, kutu koymamışsa çok hızlı dönmüyor ormana. Yavaş yavaş dönüyor. O zaman mesela Shaco bence buraya gelmesi dakika iki buçuk iki kırkı bulacak. O zaman koridoru olabildiğince burada tutacaksan buradan push'unu yavaşlatman lazım. Anlaştık mı bu konuda?
Anladım.
Karışık gelen bir şey var mı şu an?
Yok, anladım yani. Çok çok fazla üstüme aldığım için olduğunu söylüyorsun.
Evet. Çok az vurmuşuz yani minyonu dümdüz. Mesela buradan sonra evet adamın canı az. Ama mesela diyelim ki şu an burada Fiora base'e bastı. Ne yapacaksın?
Yani. Şu an böyle bence Fiora base'e bassan da kovalamaya başlasanız bile bence adam sizden kaçıyor sence?
Hiç düşünmedim.
Yani şöyle bir şey var.
Evet.
Gold adam burada base'e basmaz. Ama başka zaman basacak bir adam olduğunda sıkıntı. Yani şöyle düşün. Wave'in burada olması bence her zaman daha sağlıklı böyle ganklerde. Bu kötü değil. Ama burada olması daha garanti. Çünkü adam buraya, şimdi şöyle düşün. Buradaki adam base'e basabilir de basmayabilir de. Adam base T P atabilir de atmayabilir de. Burada atması çok inanılmaz olmaz da base atıp koşması lazım bence. Bu canlı eğer Shaco görmüyorsa zaten. Çünkü ilginç bir şey söyleyeyim. Zaten Shaco'nun böyle bir invade değil. Shaco'lar genelde her zaman kırmızıdan başlar. Top'a veya e, şey bottaysa tabii e, haritanın hangi tarafta olduğunu göre değişir. Shaco'nun üç kamp alıp adam gank atacağını zaten bilmiyor bu arada. Yani kendi kampını dahi. Yani bu adam bu infoyu bilmediği için e, gank atabiliyorsunuz. Demek istediğim bence her türlü burada tut- tutmak yani daha iyi. Ha sen şunun içinden belki şu an diyor olabilirsin veya demek istiyorsan şu anda. Ya bir her türlü gank gerçekleşecek şu an burada. Ama e, bir şeyin sonucundan ziyade bizim nasıl başarılı olmadığımız önemli. Bu sadece mesela Shaco değil. Başka zaman yine kendi jungle'ını başka bir maçta gank atmasını istiyorsan minyon dalgasını yavaşlatman gerekecek bazı durumlarda. Veya freezelenmesi gerekecek. Çünkü başka bir oyunda, başka bir dakikada karşıdaki adam base atabilir. O zaman base atması istemiyorsan wave'i burada tutman lazım. Çünkü minyon dalgası burada freezelenirse adam gold ve X P kaybedecek çok fazla. Minyon sokması lazım değil mi buraya? Kendi minyonlarını. İşte o zaman e, bu tarz şeyler önemli. Biz, yani biz buradan şunu anlıyoruz. Yani minyon kontrolümüz biraz zayıf. Bu da gank gerçekleşiyor. Tüh kaçtı, yapacak bir şey yok. Yani almış almış. En azından Fiora saygı duymuş. Yani bu yüzden iyi. Bu da okey bu arada. Bu it ittirme konusunda mı?
Ben burada bir şeyine emin olamadım. Ha, beni aynen burayı ittirmem gerekiyor mu yoksa bırakmam mı gerekiyor?
İtebilirsin. Gerekiyor. Gerekiyor çünkü burada physical çok gold X P kaybedeceksin. Olmaz.
Anladım. Doğru yapmışım yani. Tamam.
Evet, doğru yapmışım ve burada seni adam öldüremez. Çünkü evet canın yarım gibi gözüküyor ama şöyle full rage, öfke, Renekton'sun ve üç level'sın. Bu adam seni nasıl öldürecek ki ve bu kadar minyon varken? Öldüremez seni burada. Korkma, okey. Hatta burada W'si olsa bile sana hiçbir şey yapamaz burada.
Evet. Anladım.
Korkma. Yani bak kaçtın, hiçbir şey oldu mu? Olmadı. Full rage olmasan bile yine şey yapıyorsun. Ha yine tuttu ama en azından oradaki wave aldık. Problem değil. Burada T P atman lazım. Burası kötü. Bu tarz durumlarda lane freeze olduğu zaman gerek T P atman lazım. Eğer lane burada olsa T P atmana gerek yok. Wave zaten sana gelecektir. Ya da sonraki gelen minyon dalgaları ortada buluşacaktır. Ama şu an burada adam freezelemeyi başardığı için gold X P kaybediyorsun. Acil T P atman lazım kuleye. Katılmadığın bir şey var mı?
Ha.